Herkese selam dostlar. Ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün yorumlarda sıkça incelememizi istediğiniz bir hisse senedini inceledim ve görüş ve fikirlerimi yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi ya da yatırım önerisi değildir. Kendi görüş ve fikirlerimdir. Bunu da hatırlattıktan sonra hissemize geçelim. Hissemiz Kozal, Koza Altın İşletmeleri hissesini çok fazla sormuştunuz ve ben de şöyle temel verilerini inceleyerek sizlere yorumlamak istiyorum. Koza Altın'da son 4-5 yıla baktığımızda satışlarında ciddi artış, satışlardan elde etmiş olduğu verilere baktığımızda ise net karlarında ciddi artış görüyoruz. Özellikle 2019 ve 2021 yıllarında gerçekten iyi dönemler geçirmiş ve nakit zengini bir şirketimiz. Geçtiğimiz günlerde de temettü dağıtım kararıyla bayağı bir haber olmuştu ve gündeme bomba gibi oturmuştu. Çünkü 6 yıllık, özellikle bunu belirtmek istiyorum, son 6 yıllık elde etmiş oldukları net karlarının dağıtılabilir net karlarının %30'unu dağıtma kararı aldılar. Yani yatırımcılarıyla paylaşma kararı aldılar. Bu da %30'u yani 17 liralara falan tekabül ediyor. Bu oran aslında o kadar da yüksek bir oran değil bence. Yani çok zayıf kaldığını düşünüyorum. Ama şirketimizin şimdi incelemelerine baktığım zaman borçlarından fazla, çok fazla nakit pozisyonu olduğunu görüyorum. Yani kasasında çok fazla parası var. Bu temettü dağıtım kararı hisseyle ilgili olumlu ışıklar yaktı. Yani hisseye olumlu yansıdı. Fakat şimdi yatırım portföy şirketlerine baktığımız zaman Koza Altın'ın gerçek olması gereken değeriyle ilgili hedef fiyatlar açıkladıklarında mesela Yapı Kredi'nin 268 lira civarlarında olması gerektiğini öngördüğü hedef fiyatını görüyoruz. Ya da Ziraat Yatırım'ın 228 lira hedef fiyatını görüyoruz. Yani kısacası Koza Altın'ın her şekilde 200-250 lira bantlarında hedef fiyat verildiğini ve bu fiyatlarda olması gerektiğini bizlere bildirmişler. Şimdi bu hani şimdi baktığımızda, bugünlerde baktığımızda ki temettünün olumlu yansımaları olmasına rağmen hissenin fiyatının 160 lira bantlarında gezdiğini görüyoruz. Neden peki hani 268 lira hedef fiyatı verilen, o fiyatta olması öngörülen bir hisse hala 160 liralarda geziniyor? Çünkü dediğim gibi hani bu yatırım olaylarından iyi anlayan yatırımcılar bu dağıtılan temettü miktarının parasal olarak hani iyi bir rakam gibi gelmiş olmasına rağmen zayıf kaldığını düşünüyorlar. Ve Yani şirketin kasasında çok fazla para var. Ciddi para var. Yani bu parayı normalde şimdi bu temettü kararından sonra pay geri alımları ya da bedelsiz hisse dağıtımı olarak kararlar alıp desteklerlerse eğer kısa vadede, yani bu yılın sonlarına doğru Koza Altın'ın ciddi anlamda bu hedeflenen fiyatlara yükselme ihtimali var. Yani bu fiyatları görebilir. Bu çok zor bir şey değil ama şirketin öncelikle yatırımcısına sahip çıkması, bu bir başlangıç. Temettü kararı bir başlangıç, bir adımdı. Bu adımların devamını getirmesi gerekiyor ki hisse fiyatına ciddi yansımalar olsun. Şirkete baktığımız zaman şirket gerçekten de karlılıklarını, satışlarını, net karlarını, hatta yani 2019 yılıyla bugünümüz arasında öz kaynaklarının iki katına çıktığını görüyoruz. Ya da net karlarının 2019 yılıyla bugün arasında 4-5 katına çıktığını görüyoruz. Hiçbir şekilde nakit sorunu olmayan bir şirket. Bütün borçlarını yani öz kaynaklardan, elindeki paradan düştüğümüz zaman fazladan parası var ve 10 milyar TL gibi bir parası var. Bunlarla dediğim gibi hani hem hisse fiyatının düşmesini engellemek hem yatırımcıya destek olmak adına eğer ki pay geri alım kararı açıklarlarsa, üzerine bir de bedelsiz hisse dağıtımı gibi kararlar alırlarsa ve temettü dağıtım alışkanlığına ulaşıp bundan sonraki süreçlerde yine güzel bir şekilde temettülerini, karlarından yatırımcılarına payları dağıtma kararları alırlarsa Koza Altın'ın ciddi anlamda gelecekte çok ama çok yüksek fiyatlara ulaşabileceğini düşünüyorum. Sektörüne baktığımız zaman sektöründe zaten lider pozisyonda, yani gerçekten çok iyi firmalardan bir tanesi. Bu şirketin bu fiyatlarda olmaması gerekiyor. Temel verilerine bakıldığı zaman şirketin gerçekten ucuz olduğunu ve yani çok ciddi anlamda yükselmesi gerektiğini ben şahsım adına düşünüyorum. Yatırımcılara, yani özellikle bu hisseyi soranlara nacizane kendi tavsiyemi iletmek isterim. Yani bu temettü dağıtımı sizi aldatmasın. Yani bu temettü dağıtımı için sırf o temettüyü almak için hisseye girmeyin. Hemen arkasından ters pozisyona düşme ihtimaliniz çok yüksek oluyor. Yani temettü dağıtımı oldu ama eğer ki onun için girmişseniz eğer hisse geri çekilmeler olabilir. Çünkü temettü dağıtımlarından sonra genelde yatırımcıların en büyük yapmış olduğu hatalardan bir tanesi temettüyü almak için hisseye giriş yapıyor ve arkasından bir ay, 1,5 ay sonra hissede bir düzeltme oluyor. Çünkü hani çok fazla yatırımcı girmek istiyor. Daha sonrasından da Kar satışları gibi durumlar oluyor ve hisse geriye düştüğünde size vermiş olduğu temettüyü açıkçası geri ödemişsiniz gibi oluyor. Yani sizi biraz sarsıyor. O yüzden dolayı sırf temettü için bu hisseye girmenizi ben şahsım adına önermiyorum. Değer yatırımıdır. Koza Altın gerçekten değerli bir şirket ve yatırım yapılması gereken bir şirket olabilir. Ama bunu tüm değerleriyle, temel verilerine bakarak, geçmişine bakarak, değerlendirerek yapmak en doğru karar olacaktır. Buradan tüm takipçilerimize, videolarımıza güzel yorumlar yapıyorlar. Herkese çok teşekkür ederiz. Sesimizle ilgili oluşan bir problem vardı. Bu videoda da yine sormak istiyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hala sesimizin az gelmesi gibi bir sorun var mı? Yoksa bu durum düzeldi mi? Merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü mikrofonumuzu değiştirdik. Acaba sorun çözüldü mü? Bunu belirtirseniz çok sevinirim. Yine videolarımızı eğer ki beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu sayede belki çok daha fazla kişiye sesimizi duyurabiliriz. Sesimizi duyup da belki verdiğimiz bilgilerden bazı kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız faydalanabilir. Bugünlük videomda anlatacaklarım bu kadardı. Koza Altın'ın incelemesini yaptık ve güzel, geleceği olan bir şirket olduğunu buradan sizlerle paylaşmak istedim. Ama her zaman söylediğimiz gibi değer yatırımı yapıp uzun vadeci olmak önemlidir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.